Ama en büyük şey ne? Ee, anıtı ne? Karaman Kalesi. Karaman Kalesi hakkında hiçbir belediye başkanı, hiçbir milletvekili, bak buradan açık açık söylüyorum, e, hiçbir şey yapmıyor. Yani bu Karaman Kalesi'nin, yani bir vatan, gazeteci olarak harici, gazeteci olmamın harici, bir vatandaş olarak her oradan geçtiğimde içim kan ağlıyor.
Evet.
Yani bunun için, bunun için bir şey yapmanız lazım yani.
Evet arkadaşlar,
Bu şehrin sembolü, sembolü için hiç kimse bir şey yapmıyor.
Başkanım projelerimizi Cuma günü açıklayalım.
çok
Tek tek almaya çalışıyorlar.
yine de biz söyleyelim. Mevlana Sevgi Yolu diye bir projemiz var bizim orada. Ee, kaleyle şehri bütünleştirmek anlamında. Ee, onu zaten Cuma günü açıklayacağız ama şöyle, şu anda orada biliyorsunuz e, bir millet bahçesi var. E, Kent Meydanı'ndan çıktınız. Hatuniye'yi devralacağız inşallah, Hatuniye Medresesi'ni. E, ondan sonra e, devam ettiniz, Kent Meydanı'na geldiniz. O aradaki yolu bir defa trafiğe kapatmak istiyoruz biz.
Hayır.
Oraları e, şeyle Kızlar Türbesi ile birlikte bütünleştirerek o kalenin beton kısmı var ya yola bakan, oraları kaldırarak kaleye kadar bir sevgi yolu inşa edeceğiz. Yani Kent Meydanı'ndan kaleye kadar. E, orada belediyenin tesisine bir kafe yapacağım. Benim projelerimden birisi belediye kafeleri olacak. Mevcut Türkiye'de örnekleri var. E, çok şık, tasarımı güzel, kaliteli, daha ucuz hizmet veren belediye kafe uygulamasına geçeceğim. Orada bir belediyenin kafesi olacak. Sevgi yolunun kenarında da e, portatif e, hanımların, özellikle bayan girişimcilerin e, işte e, el işi, el sanatları falan satabildiği portatif alanlar oluşturmak suretiyle bir defa kale ile şehir arasındaki sünni şeyi ortadan kaldıracağım. E, ikincisi, onun etrafında bir takım etkinlik alanları düzenlemek istiyoruz. Ee, ışıklı gösteriler gibi bir takım gösteriler e, içine renk katmak istiyoruz. Onun dışında da e, oraya emniyetle görüşerek bir tane e, bir polis noktası ve vatandaşın güvenlikle orada e, diğer alanlarda mesela yeni onarılan orada tarihi eserler var. Onları da girişimcilere açmak suretiyle e, kaleyle artık Karaman'ı bütünleştirmemiz lazım. Çünkü Türkiye'de kalesi olan biliyorsunuz şehir çok az. E, bu değeri Karaman'ın kazanması lazım. Bunun için de benim gördüğüm sünni engelleri önce ortadan kaldırmak lazım. Sonra da içeriğini doldurmak lazım. Mesela tiyatro gösterileri olur. Ondan sonra e, kitap kafeyi zaten söyledik. Dolayısıyla e, kale konusunda e, Karaman daha e, iyi bir dönem geçirecek. Onu söyleyeyim. Karaman'la bütünleştireceğiz kaleyi.
Teşekkür ederiz.
Sayın Akgün,
Şehit var. Şehit var. Karaman'da bir tane şehit var.
Şu anda
Şu anda şimdi.
Şehit.
e,
İsmi ne?
Başımız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
İsmi neymiş abi?
Ahmet Kobay.
Mehmet Nerede?
Ermeni.
Evet kardeşim.
Ermeni.
Sayın Vekilim, biraz önce işte e, kooperatif araziler dediniz, büyük projeler dediniz. E, anladığımız kadarıyla bayağı bir e, proje çalışmanız var.
Evet.
E, şu an mevcut belediyelerin durumları da belli. Bunu hangi parayla yapacaksınız?
Çok güzel. Arkadaşlar, e, teşekkür ediyorum bu soru için.
Belediyelerin durumu belli.
Ha, biz e, bir e, belediyede bir Ar-Ge çalış, çalışma merkezi kuracağız. Bunun iki tane adımı olacak. E, birisi e, Türkiye'deki örnek belediyecilik uygulamalarını tek tek toplayacağız. Karaman'a uygulanabilir olanları ortaya koyacağız. İkincisi de biz belediyede daha çok daha çok <clears throat> belediye kaynaklarını kullanacağız ama belediye kaynakları dışında <coughs> kamu kaynaklarını belediye kamu ortak işbirliğiyle kullanmak istiyoruz. Mesela bir spor tesisi yapacaksak Spor Bakanlığı'na daha çok bu meseleyi yaptırmak istiyoruz. Veya MEVKA projeleri, ondan sonra KOSGEB, ondan sonra TÜBİTAK projeleri, onun dışında Dünya Bankası gibi çok değişik kaynakları Karaman'a kazandırmamız lazım. Dolayısıyla e, bizim e, e, kamu kaynaklarını ve e, kamu dışı kaynakları eğer belediye çalışmalarına katabilirsek, ki o konuda ben iddialıyım. Çünkü milletvekili döneminde edindiğimiz tecrübe bunu gerektiriyor. Şimdi şu sıra mesela milletvekili döneminde kazandırdığımız bir proje var. Taşeli Göksu Kırsal Kalkınma Projesi var. Bu sene sadece o projeden Karaman'a yetmiş milyon para geldi. E, nedir? İşte o bölgedeki e, paketleme tesislerini, soğuk hava tesislerini, sulama tesislerini biz oradan yapıyoruz. Yani e, Tarım Bakanlığı'nın bütçesinden değil, İFAD'dan yapıyoruz. Dolayısıyla aslında iyi bir Ar-Ge grubu olursa e, gerek belediye gerek özel idare gibi yerlerde e, Karaman'a e, katkı verecek e, çok farklı kurumlardan, çok farklı kuruluşlardan proje üretme şansınız var. E, ben bu konuda geçmiş deneyimimi, son özellikle yedi sekiz yıldır bürokrasiyle olan yoğun diyaloğumu da dikkate aldığımda çok rahat bunları gerçekleştirebileceğimizi düşünüyoruz. Zaten kaynağı olmayan, yapamayacağımızı düşündüğümüz projeyi buraya yazmadık. elli beşle sınırladık. Dolayısıyla bu konuda Karaman rahat olsun. Biz bu projelerin tamamını finanse edecek mesela metrobüs hattı orta vadede. Kısa vadede önce yeni otobüsler, orta vadede metrobüs hattı. Kaç tane metrobüsten oluşacağı, hangi güzergahta çalışacağı, onun mali portresinin ne olacağını tek tek çalıştık. Dolayısıyla bu konuda e, tecrübeyi mutlaka sahaya yansıtacağız.
Yani şöyle diyebilir miyiz o zaman? İş, proje parayla değil, zekayla ve tecrübeyle yap.
Evet, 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 evet. Yani çünkü Türkiye'de çok değişik kaynaklar var. Mesela Avrupa Birliği'ne Türkiye yeterli proje sunmuyor. Bizim milletvekilliği döneminde en çok karşılaştığımız problemlerden birisi Türkiye'ye Avrupa Birliği projelerinde kaynak aktarılıyor ama e, orada karşılık bulabilecek yeterli proje üretmemiz yok. Belediyede ben özellikle bir Ar-Ge ve proje merkezi kurmak istiyorum. Bu arkadaşların işi bir, Türkiye'deki iyi belediyecilik örneklerini Karaman'a taşımak. Mesela geçenlerde Ordu Belediyesi'nden bir güzel örnek e, çalışma gördüm. Bir sokağın tamamen kültür sanat sokağı yapmışlar. Şeye kapatmışlar. Bütün tabelalar aynı. Dış cepheler aynı. Dış cephelere de güzel resim e, resimler girmişler falan. Girdiğiniz zaman çok farklı bir dünyaya ulaşıyorsunuz. Mesela biz bunu Karaman'da yapabiliriz. Bizim Ar-Ge merkezimizin bir kısmı bununla çalışacak. Bir kısmı da e, diğer kaynaklardan Karaman Belediyesi ve Karaman nasıl istifade edebilir? Bunların çalışması benim özelde bir çalışmam olacak. Milletvekilliğinden kaynaklanan bir çalışmam. Karaman'ın devam eden kamu yatırımları var. Yarım kalmış. Bunların tamamlanması lazım. Karaman'ımız bunu aş-, bunlarla aşmamız lazım. Mesela Sertavul Tüneli. Bizim mutlaka bunu bitirmemiz lazım. Ee, özellikle şey e, Niğde Otoyolu açıldıktan sonra e, Orta Anadolu'dan gelen trafik yükü Karaman'a doğru akmıyor artık. Nereye akıyor? E, Niğde tarafına akıyor, e, Aksaray'a akıyor. Oradan e, Mersin, Adana veya işte diğer. Mesela bu projeleri ben aynı zamanda belediye başkanı olmama rağmen milletvekillerimizle birlikte mutlaka bunların takipçisi olacağım. Çünkü Karaman'ın buna Karaman'ın buna ihtiyacı var. Bizim bu projeleri Karaman'a kazandırmamız lazım. Sertavul Tüneli'nde bu yıl bir milyar ödenek var mesela. İkinci organize sanayi. Mutlaka bunun altyapısını tamamlamamız lazım. Serbest bölge. Direkt bunların da aynı zamanda takipçisi olacağız. Çünkü belediye ile devletin kamu yatırımlarını ayrı tutmak mümkün değil. Bunları eğer bir araya getirebilirsek, birlikte takip edersek Karaman'da enerji ve sinerji oluştururuz.
Seni gelmedi. Ben onaylayacağım. Onaylayacağım.
Bizim aynı zamanda vazifemiz bu olmalı. Ben özellikle bu alanda da kendim Ar-Ge çalışması dışında kendim özel bir çalışma götüreceğim.
Dünya kadar eğer
Belediye hizmetleri dışında ayrıca.
ben atmam, o videoyu atmayacağım. Tam ben atmayacağım. Kendiniz
Var mı arkadaşlar?
Başkanım son olarak bir şey sorayım. Ee, tabii gayri şey. Ee, şu an tarım şehriyiz biz, Karaman'ımız. Bazı büyük şehirlerin e, tarımsal faaliyetlerle ilgili birçok projelerine şahit olduk.
planı tarım yani.
Sizin de projelerinizi kulak misafiri veya hani böyle duyduğumuz kadarıyla ilgili çiftçilere yönelik ne bir ürünlerinin alımı, ne tohum desteği, ne gübre gibi bazı belediyelerin yaptığı hiçbir proje yok. Projenizde öyle bir eksiklik gördük.
Düşünmediniz mi? Yoksa yani tarımın başkenti olan bir Karaman'da bu türlü proje niye yer vermediniz?
Şöyle tabii e, biz e, az önce bir şey ifade ettim. elli beş tane ana başlığı koyduk ama daha fazlasını yaparak sonuçta e, daha iyi bir görünüm, yani görüntü vermek, daha iyi bir karne ortaya koymak istiyoruz. E, biz ziraat odamızla geçen de bir toplantı yaptık. Ziraat odamızdan e, Karaman'daki tarımsal ihtiyaçları zaten biliyoruz ama ayrıca bir konuşma fırsatı bulduk. Orada da yani tohum dağıtmayı falan biz buraya koyacak şeyde görmedik, kalibrede.
Bunlar alt başlıkta var o zaman.
Mutlaka özellikle üreticileri destekleyen zaten programlarımız olacak. Yerel üreticileri, çünkü bunlar kıymetli insanlar. E, adam e, Türkiye'nin çoğu yerinde üretilmeyen mesela zeytinyağı. Arkadaşlar Karaman'da üretilen Göksu Havzası'ndaki zeytinyağının kalitesi çok yüksek. Mesela bizim bunu desteklememiz lazım. Ondan sonra e, diğer Karaman'ın yerel markaları var. İşte mayalı tescil aldı. Ondan sonra e, tahinli ekmek tescil aldı. Bu gibi e, markaları ulusalda e, marka değerini artırmak, yerelde de pazar değerini artırmak için çalışmalarımız olacak. Bunu mutlaka yapacağız. Zaten belediye e, başkanı olarak sivil toplumla sürekli olarak bir araya geleceğiz. İş adamlarıyla, sivil toplumla, çünkü onların e, bize katkısı çok yüksek olacak. Biz de orada e, bu tür ihtiyaçları giderme fırsatı bulacağız. E, bunları aynı zamanda şeyde açıklayacağız. Yani proje tanıtım toplantımızda açıklayacağız. Ben teşekkür ederim. Var mı arkadaşlar? Çok teşekkür ediyorum her birinize.
Teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Ee, inşallah Cuma gün e, proje tanıtım toplantısında görmek isterim her birinizi. Ayağınıza sağlık, emeğinize sağlık arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.
Biz teşekkür